Enderun Medya.
Nurettin SOYAK. Başyazı. Allah'tan geldik. Hayat da ölüm de bir imtihandır. Hayatı ve ölümü Yaradan'ın kitabından okuyanların hayatı da mematı da huzurlu olur. Mümin ölümün ve hayatın niçin yaratıldığının bilincinde olmalıdır. Hayat da ölüm de Allah için olunca bir kıymeti ve değeri vardır. Yaratılış gayesine uygun hayat, Allah için olan hayattır. Bu hayat kişiyi Allah yanında en kıymetli, en kerim yapmaktadır. Peki ölüm nasıl güzel ve kıymetli olur? Hayat Allah için yaşanabilirse neticesi de şehadet ve ölümsüzlüktür. Bundan güzel bir dönüş olur mu? Bir de kötü ölümsüzlük vardır ki o da cehenneme götürür. Bundan kötü bir ölüm olur mu? Allah'ın peygamberi bile canımı Müslüman olarak al diye dua etmiştir. De ki benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaradandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Aklını vahye tabi kılamayanların bela ve musibetler karşısında her zaman ayarı bozulmuştur. Kafalardaki fay hatları kırılır da ne dediğini bilmez hale gelir. Yalan ve iftirada sınır tanımaz. Hayat kadar ölüm de gerçektir. Belki de ölüm hayattan daha gerçektir. Çünkü esas hayata açılan kapıdır. Hayatın sigortası yok. Bir gün bir yerde son bulacak. Fakat ölümün sigortası vardır. O sonsuz hayata açılan kapıdır. Dünya hayatı meşakkat, ahiret hayatı ise mukarrabin için rahatlık, güzel rızık, naim cennetidir. Kötüler için cehennem ne kötü bir yerdir. Allah dostlarına hiçbir korku yoktur. Genç nesillere hayat ve ölüm gerçeği çok iyi anlatılmalı. Gençler bu bilinçle yetiştirilmeli. Bela ve musibetler karşısında dayanma gücü kazandırılmalıdır. Yoksa karadaki çatlaklardan daha çok kafalarda çatlaklar oluşur ki buralardan da kafalara küfür, şirk, isyan sızar. Kara depremleri candan ederken kafa depremleri insanları dinden eder. Bela ve musibetler kafirlerin küfrünü artırırken müminlerin imanını artırır. Ne mutlu ölümsüzlüğü tadanlara. Kahramanmaraş'ın güzel evladı ne güzel söylemiş. Ölüm, bize ne uzak, bize ne yakın ölüm.
Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm? Erdem Bayazıt. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ölüm döşeğindeyken üzgün haldeki kızı Fatıma'ya "Ailemden bana ilk kavuşacak sensin" deyince mübarek annemizin yüzünde güller açmıştır. Ölümsüzlüğü tadabilenler için ölüm düğün, bayramdır. Hayatı nasıl yaşıyoruz? Hayattan beklentimiz ne? Dünya hayatı bizi tatmin ediyor mu? Bize tavsiye edilen hayat tarzı nedir? Hayatı nasıl yaşamalı? İnsan iki hayata mahkumdur. İki hayattan hangisine öncelik vereceği kendi elindedir. Müslüman arzu ve isteklerine dünya ve ahiret dengesini gözeterek yön vermelidir. Sahip olduğu ve olacağı her şeyinde Allah'ın lütfu olduğunu asla unutmamalıdır. Bu, dünya hayatı için çalışılmaması ve nimetlerden yoksun kalmak gibi anlaşılmamalıdır. Dünyaya olan meylin dizginlenmemesi halinde ebedi hayatın göz ardı edileceği uyarısıdır. Dünya hayatıyla tatmin olduğunu zannedenler aldanmıştır. Mükemmel yaratılan insan, insanlık vasfını kaybetmedikçe sadece dünya nimetleriyle tatmin olamaz. Kim ahiret kazancını isterse onun kazancını artırırız. Kim de dünya kazancını isterse ona da istediğinden veririz. Fakat onun ahirette hiçbir payı yoktur. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz omzumdan tuttu ve sen dünyada bir garip veya bir yolcu gibi ol buyurdu. Tirmizi'nin rivayetinde yolcu gibi ol sözünden sonra şu ziyade var. Kendini kabir ehlinden addet. Ayrıca garip, yabancı yerde tanıdığı ve güvenebileceği kimselerin azlığı sebebiyle emniyetsizlik duyar ve tedirginlik içerisindedir. Yolcu taşıyabileceği zaruri eşyayı yüklenir. Zaruri olmayan yükü almaz. Nevevi merhum şöyle demiştir. Hadisin manası şudur. Dünyaya dayanma. Ona sabit kalacağın bir vatan gözüyle bakıp bağlanma. Dünyada baki kalacağın içinden geçmesin. Yolcunun vatanında olmadıkça bağlanmadığı şeylere sakın dünyada bağlanıp kalma. Nasıl imtihan olunacağız? Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Rabbimiz kullarını nasıl denemeye tabi tutacağını açık ve net olarak bildirmiştir. Korku, mallar, canlar ve mahsullerden eksilterek. Deprem bölgesindeki kardeşlerimizden kimi saniyeler içerisinde canını, kimi mallarını, kimi de mahsullerini kaybetti.
Hayatta kalanlar da büyük korku yaşadı. Peki Müslüman olarak bunlara hazır olmalı değil miydik? Elbette bir insan olarak bunlara üzülmemek mümkün değil. İhmallerimiz varsa bunları sorgulamamak da mümkün değil. Ama feryat ve figan niye? İsyan niye? Fitne ve fesat çıkarmaya yeltenmek niye? Bütün bunlar niye? Mümin, münafık, kafir birbirine karıştı da ondan. Küfür ve nifakını gizleyip sureti haktan görünen bazıları, bazı cahil Müslümanların imanını, teslimiyetini ve sabrını çalma peşinde. Çıkıp mertçe biz münkiriz deseler en cahil Müslümanın bile imanına, teslimiyetine, sadakat ve sabrına zarar veremeyecekler. Ama küfür, şirk ve nifak maskelerinin arkasından iş yapmayı seviyorlar. Diğer taraftan yıkıntılar arasında 7'den 70'e, canlarını kaybetmiş, sevdikleriyle sırt sırta yatan o müminlerin iman ve teslimiyeti de Allah adına müminleri mutlu etmiş. Bu coğrafyada ins ve cin şeytanlarının da ümitlerini kursaklarında bırakmıştır. Onlar bela ve musibetlere karşı teslimiyet ve tevekkülü anlayamazlar. Her şeyini kaybetmiş müminin teslimiyetini idrak edemezler. Her nefis ölümü tadacaktır. Her insan er veya geç öleceğine göre ölüm imanlı mı, imansız mı? Ona bakmalıdır. İmanlıysa şehittir. Müslüman için bu ideal bir ölümdür. İmansız ölümse felakettir. Yat ağla, kalk ağla, gir ağla, çık ağla. Onun için tüm insanlık ağlasa kurtulamaz. Münkirler fitne çıkaracaklarına oturup kendi hallerine ağlasınlar. İman en büyük nimettir. İmanını koru ki o da seni korusun. Bela ve musibetlere sabır nasıl olmalı? Müminin bela ve musibetler karşısında ilk sözü, ilk tesellisi, kalbini ilk genişletip ferahlatan, Rabbinin tavsiyesini vird edinmesidir. Bu iman ve teslimiyet mümini maddi ve manevi bütün dert ve sıkıntılarından, acı ve kederlerinden kurtarır. Onlar başlarına bir musibet gelince biz Allah'a aidiz ve ona döneceğiz derler. Dünya hayatı bir deneme yeri olduğu için nimetle de, külfetle de, hayırla da, şerle de deneniyoruz. Müminin askerin savaşa hazırlandığı gibi hayatın meşakkatlerine hazırlanması gerekir. Eğitimine önem verilmeyen askerin savaşı kaybettiği gibi, hayat kitabıyla hayata hazırlanmayan insan da hayat imtihanını kaybeder. Sizi bir imtihan olarak hayırla da şerle de deniyoruz. Ancak bize döndürüleceksiniz.
Millet olarak çok zor bir imtihana tabi olduk ama bilelim ki asla gücümüzün üzerinde değildir. Rabbimiz gücümüzün üzerinde bir yük yüklemez. Bu denemede maddi manevi bütün gücüyle canını dişine takarak kardeşlerinin yardımına koşanlar olduğu gibi yine maalesef insanlık yoksunu bazıları da bu musibetten maddi ve manevi menfaat devşirmeye çalışmaktadır. Rabbimizin bela ve musibetlere sabredenlere müjdesi nedir? İki cihan saadetidir. Yalnız bu sabır bela ve musibet anındaki sabırdır. Ey akıl sahipleri! Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa eresiniz. İki hayatta da kurtuluş Allah'a karşı gelmekten sakınmaktır. Peygamberler ve yakınlarının bile Allah'ın yardımı ne zaman dedikleri olmuştur. Bela ve musibetlerin ilacı sabırdır. İnancımıza göre her şey Allah'tandır. İster semavi, ister arazi, ister dost, ister düşman eliyle olsun, kimin vasıtasıyla gelirse gelsin, can, mal, mülk, evladı iyal, her şey emanettir. Biz emanet bir hayat yaşıyoruz. Müslümanlar ne zamandan beri emaneti sahibine verince bu kadar yıkılıyor, mahvoluyor? Allah ve Resulünün gösterdiği iman ve teslimiyete sahip olduğumuz sürece Allah'ın yardımıyla üstesinden gelemeyeceğimiz bir bela ve musibet yoktur. Süheyb bin Sinan radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, mümin kişinin durumu ne kadar şaşırtıcıdır. Zira her işi onun için bir hayırdır. Bu durum sadece mümine hastır, başkasına değil. Ona memnun olacağı bir şey gelse şükreder. Buysa hayırdır. Bir zarar gelse sabreder. Bu da hayırdır. Kamil iman, mümine isabet eden bela ve musibetleri hayra tebdil eder. Ayağına diken batsa bu, günahlarına kefaret olur. Canını verse şehit olur. Yaralansa yaraları şehadet mührü olur. Allah'a kul, Resulüne ümmet olmaya bakmalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Şu ümmetin rahmete mazhar olmuş bir ümmettir. Ahirette azaba maruz kalmayacaktır. Onun azabı dünyadadır. Fitneler, zelzeleler ve katl. Bela ve musibet neden iner? Bela ve musibet müminlere rahmet, münkirlere ise felakettir. Bela ve musibet müminlerin af ve mağfiretine vesile olurken, münkirlerin mahvına vesile olur. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet başa gelmez. Kendi kazandıkları yüzünden. Kendisine bela ve musibet isabet eden kaç Müslüman öncelikle kendini sorgulamakta ve hesaba çekmektedir?
Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız yüzündendir. O yine de çoğunu affeder. Allah'tan yüz çevirdikleri için. Eğer yüz çevirirlerse bil ki şüphesiz Allah bazı günahları sebebiyle onları bir musibete çarptırmak istiyor. İnsanlardan birçoğu muhakkak ki yoldan çıkmıştır. Bela ve musibetlerden korunmak mümkün mü? Mümin her türlü bela ve musibetten Allah'a sığınır. Bela ve musibeti celbeden şeylerden sakınır. Bela ve musibet gelince de sabreder. Allah'tan yardım diler. Yavrum, namazı dosdoğru kıl. İyiliği emret. Kötülükten alıkoy. Başına gelen musibetlere karşı sabırlı ol. Çünkü bunlar kesin olarak emredilmiş işlerdendir. Bela ve musibet fani hayatın imtihanıdır. Bunun ilacı ise sabır ve namazla Allah'tan yardım dilemektir. Ey iman edenler! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Herhalde duayı ihmal etmemelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her halde ümmetine duayı telkin ederek dua ibadetin iliğidir buyurmuştur. Her halde dua edebiliyor, Rabbimizle beraber olma şuuruna erebiliyorsak sırat-ı müstakim üzereyiz demektir. İbn Ömer radıyallahu anhüma anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, kime dua kapısı açılmışsa ona rahmet kapıları açılmış demektir. Talep edilen dünyevi şeylerden Allah'ın en çok sevdiği afiyettir. Dua, inen ve henüz inmeyen her çeşit musibet için faydalıdır. Kazayı sadece dua geri çevirir. Öyleyse sizlere dua etmek gerekir. Kişiye dua kapısının açılması, çokça dua etmeye muvaffak kılınmasıdır. Dua edebilmek kişi için büyük bir hayırdır. Mümin kendisine isabet eden her hayrı Allah'tan bilmekle mükelleftir. Sana ne iyilik gelirse Allah'tandır. Sana ne kötülük gelirse nefsindendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dua etme hayrını dua kapılarının açılması olarak ifade buyurmuştur. Rahmet kapısının açılması, bazen dileğinin aynen verilmesi, bazen de ona denk şekilde günahın affını ifade eder. Allah'tan istenenler arasında Allah'ın en ziyade sıhhati sevmesi, insan için sıhhatin önemini teyit eder. Duanın inen musibet için faydası, onun ortadan kalkması, hafif atlatılması şeklinde olabilir. Yahut Cenab-ı Hakk'ın vereceği sabır ve mukavemet yoluyla da olabilir. İnmeyen musibete duanın faydası daha zahirdir. Henüz inmemiş olan bela, duanın bereketiyle def edilip kaldırılabilir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mutlak hayır ve fayda olan duaya müminleri teşvik etmekte, öyleyse sizlere dua etmek gerekir buyurmaktadır. Tebliğin bela ve musibetle alakası var mı? Bir insanın kurtulmasına vesile olmak, insanlığın kurtulmasına vesile olmak kadar kıymetli olursa, insanın tebliğ ile hidayetine, cehennemden kurtuluşuna vesile olmak da ne büyük fazilettir. Şu hadis emri bil marufun zamanında yapılmadığı takdirde, cemiyetin maruz kalacağı ıstırabın sonradan çok zor telafi edileceğini ifade eder. Ey müminler! Yalvar yakar olmanıza rağmen dualarınız kabul olmayacak durumlara düşmezden önce iyiliği, marufu emir ve kötülükten de men ediniz. Emanet malda kendini sınırsız yetki sahibi zanneden insan, nasıl olur da mülkün asıl sahibi olan Allah'ın kainattaki tasarrufunu sorgulamaya kalkar? Gafleti hayatlarına hakim kılanlar dünyaya dalıp giderler de ahireti unuturlar. Hayır, siz dünyayı seviyorsunuz ve ahireti bırakıyorsunuz.